I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere Paquito oynuyorum. Kanalımda hiç videosu yok çünkü kahramana bir pratiğim yok. Ee, aylarca böyle benden Paquito bekleyen insanlar olmuş. Yorumlarını daha yeni gördüm. Ya ben böyle bir yorumları açtığım zaman aylar öncesi atılan yorumlara kadar gidiyorum. Hepsini okuyorum tek tek. Yani Paquito defalarca kez istenmiş, atmamışım. Çünkü arkadaşlar yani varsa yoksa iki maçım falan var. Hani hiçbir pratiğim yok. Belli başlı kombolarını biliyorum ama hani dediğim gibi oynamadım. Aktif oynadığım bir kahraman olsa, bu stack olaylarını falan alıştırmış olsam elime oynarım. Güzel bir kahraman ama oynamadığım için cesaret edemedim. Öyle bir bugün birkaç tane videosunu izledim YouTube'dan. O T P'leri tarafından. O T P kanallar var biliyorsunuz yurt dışında, e, yabancı arkadaşların. Baktım birkaç tane combo gözüme kestirdim. Dedim oynayayım bakayım, bir şeyler olur belki. Öyle bir aldım elime. Çok bir iddiam yok ama istek çok olduğu için, fazla da beklettiğim için kırmamak için oynayacağım bugün. Bakalım. Şunu risksiz bir şekilde alabilirsem. Şu an oynanır. Tamam, bir çıtır hasar attım. Oynayalım bence ya. Gel buraya. Tamam, güzel. Bu kadarı kafi. Şunu böyle çalıya çekeceğim. Bizimkiler gelmedi desteğe ama çarpım geliyor. Çok güzel, aldım elemanı. Nice. Yani arkadaşlar ben hani kendimi övmek gibi olmasın, bu yanlış anlaşılmaz inşallah. Hani kahraman konusunda genel olarak elimin bir mekaniği var. Eskiden çok fazla suikastçı oynayan bir insan olduğum için hani yeni bir kahramana alışmam çok uzun sürmüyor. Çok çabuk bir şekilde kavrayabiliyorum. Ama fark yaratabilmek için böyle o kahramanla birazcık oynamanız gerekiyor. Elinizin alışması gerekiyor pasifine, fightlardaki etkilerinize. Bu tarz şeylere alıştırdığınız zaman zaten kahramanda büyük etki yaratabiliyor oluyorsunuz. Ee, gideceğim üste. Bakalım, dönüyorum şu anda buraları. Nişancı oynama gibi bir düşüncem vardı çünkü. W fullüyorsunuz. Şöyle bir armor bot alayım. Peşine şunu önereyim. Herhangi bir ses seda yok. Gayet güzel. Paquito'da sevdiğim özellik devamlı skill atabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Canı sıkıldıkça at gitsin. Bu arada önce bir üstte oynayıp sonrasında Turtle'a girsek çok mantıklı olacak. Bekleyeceğim. Okey. Açılmadı.
Orada bir Lancelot'cuk görüyoruz. Öldün, güzel. Hemen gidiyorum. Ee, Turtle'ı alacağım. Sanmıyorum buraya gelmeye cesaret edebileceklerini. Zaten Lancelot da ölü. Kankam pençem yok. Hafiften beni coverlarsan çok teşekkürler. Üstte bir şeyler dönecek gibi ama o çocuk başının çaresine bakabilecek gibi ya. Farm'a devam. Aşağıya da oynanabilir bu arada. Kufra var şuralarda. Okey. Gitmişler geri. Beni gördüler şu an ama oynanabilir yine de. Peki. Buff'larımı döneyim. Bilerek minyonlara devamlı ulti kullanıyorum. Elimi alıştırmak için komboya. Gördüğüm basit bir komboydu. Yani iki bir üç üç kombosu. Devamlı skill atıyorsun. Tabi bu ezberlenmemesi gereken bir şey. Böyle fight'ın şekline göre devamlı combo stillerimiz değişmesi gerekiyor. Sıkıntı yok kardeşim ya, halledilecek. Bir tane de serisinden zırh delme alayım. Takım çok ölmeye başladı ya. üç üç kombosu yapacağım. Keşke benimle birlikte C C'leseydin onu. Paşam geliyorum da çıkaramıyorsunuz ki pozisyon. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz ki ben geleyim oraya. Ben fokus atacağım adamlara. Baitlemeniz lazım. Koyun gibi geride duruyorsunuz. Nasıl oynayayım yani ben oraya? Adamları baitleyeceksin, açılmasını sağlayacaksın ki biz de pozisyonu değerlendirelim. Geliyorum boş boş bakıyorum, geri gidiyorum. Ne yapayım, kule altına mı gireyim yani? İlginç yani bu insanlar. Almıyorsunuz adam akıllı takıma C C'li tank. Uğraşıyorsunuz ondan sonra. Ben mis gibi rotasyonumu atmışım. Farm diff'imi atmışım adama. Good game mi? Yapma öyle şeyler paşam.
Alırlar orayı diye düşünüyorum. Valentinalarını düşürdüm. Badang üstü bizimkini kesecek galiba. Helal lan sana. Sövüyorsun mövüyorsun ama oynuyorsun Hero'yu, aferin. Üstü gidip açabilirim. Paquito yok, Paquito yok. Aynen öyle kardeşim. Ağlamaya devam, sızlamaya devam. Seviyorum böyle hareketlerinizi. Bundan besleniyorum ben de zaten. Burayı açmam lazım. Ah lan, sıfır can bıraktım adamı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyiyiz. Güzeliz. Pratiğim olmayan bir kahraman ile yine yargı dağıtıyorum. Adamlar da nasıl kuduruyorlar ama. Paquito Free'yi kovalıyor. Ne Free'si kardeşim. Oyun takibi, oyun takibi. Ormancı dediğin rol sağdan soldan killer toplayarak kasıldığı halde fark yaratabilen bir rol. Olayı bu zaten ormancının. Ormancı ve A D C'ye free killleri salacaksın, kasılacak, ondan sonra maçı taşıyacak. Ölmedin mi sen? Güzel, aşağıya gidebilirim. Ne yapıyor çocuk? Amacı ne acaba? Çok güzel. Kill'in kimde kaldı önemli değil. Yeter ki maçı kazanalım. İlk videomdan rezil olmayayım. Kaybetmeyeyim. Bilerek midi sürekli itiyorum ki gelip açmasınlar midi.
Oğlum şu hero çok kaçıyor ya. Yetişemiyorum ona hiçbir şekilde. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Biriyi kovalamayı göstereceğim ben sana. Sen duvara vuracaksın, o da oynayacak değil mi? Kaybol. Paşam bana bir desteğe gelir misin? Şu lordu alalım ya. Fırsat bu fırsat, bunu almalıyız. Hadi ama kardeşlerim. Hadi ama yani bak. Hadi ama yani. Adamlar ölü, gelin artık şu lorda bir şeyler yapın artık yani. Gelin artık kör herifler, gelin lan, gelin lan. Ah. Riv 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 ötmesini biliyorsunuz. Riv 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 konuşmasını biliyorsunuz. İcraata geldim mi sıfır ya. Adamlar ölmüş işte, kesmişiz üstte, o kadar güzel fight çevirmişiz. Hala midde farm itme derdindeler ya. Gel işte Lord'a keselim bitsin şu maç. Buradan geçmiyor mu öyle? Geçmiyor değil mi? Doğru. Bak şu an eksik fight atıp duruyorlar. Amaçları ne bilemiyorum. Bravo, bravo. Çok iyi, çok iyi. Beklediğim T R serveri zaten. Daha fazlasını görmedim şu oyunda hiçbir zaman. Oyun uzar. Taşırsın bunları. Sonra cıvıtırlar. Senin taşıdığın maçı satarlar. Niye taşıyorsun ki? Bırak onlar taşısın. Git ormanını kes. Sövsünler ama hiç takma. Aynen kardeşim, ormana bak. Doğru. Doğru doğru. Yumrukları yandan saplarım ben zaten. bir beş, bir vs beş oynayıp oraya. Tutarım böyle yumruğu kardeşim. Bir tane yandan saplarım. Bir tane sol yandan saplarım. O lordu çalarım. beş kişiyi de keserim orada. Siz satın ama. Siz satın yani. Valentin oynayacak bu çocuğu.
Skillim gelecek. Açamayız değil mi burayı? Açamayız. Şununa bakalım. Kesersiniz onu ya. Çarpı öldüm. Abi Valentin çok vuruyor ya. Bu çocuk çok önde. Ben bir Athena alayım ona. Hasarı çok derin ya. Sadece bir iki tane vuruyor. Yarı canım kalıyor. Diğerleri neyse de. Tık etti beni eleman. Güzel. Ama daha fazla devam etmeyin. Hadi hadi ulti çok güzel. Valen şey Valentina demişim. Van Van'ı övmek istiyorum ama övmekten korkuyorum. Hitler falan diye. Çok güzel. Redis alacağım şeye Van Van'a ya. Çocuğa bir destekle kanka. Athena biterse kafam rahat olacak çünkü çok vuruyor. Öyle böyle değil yani. Gençler altı bir itin Lord girmemiz lazım ama bir kişi itmesi lazım. O da böyle Martis olsaydı daha mantıklı olacaktı. Martis'i bekleyeceğim bunu oynamak için. Güzel.
Ben onu sokmayacağım. Bunlar vursun buraya. Salma onu, güzel. Hadi kestiniz onu, sattı o. Hadi paşam, yaptın şovunu. Helalsin. Sana gelecek bir badank olacak. Buralarda bir yerlerde. Aşağı gitmiş. Çok vurdum onu ama. Çok güzel. Kuleye vurmam lazım. Kanka kule la, kule la. Vurmaya çalıştım kuleye adamdan sekip ama. Keşke satmasaydın beni ya. Kesebilirdik çünkü adam range yetmezdi sana. Of neyse. Rida alsın ya. İyi vuruyor şu an. Şu çocuğu yakalayabilirlerse güzel olur. Aslında ben bir şeyi satabilirim ya. Esaret almışlar, ayazları falan var. Kanosamış'ı satıp onun yerine umutsuzluk alabilirim. Bunca esaret ve ayazın arasında çünkü boş item olarak duruyor şu an. Ver ultiyi ona ya, hiç uğraşma. Keşke verseydin ultiyi ona. En sevdiğim şeyi aldın benden. Hmm, Lancelot geldi.
Çok güzel. Abi üf, üçlü adam çok vuruyorsun ya. Onu da keser ki. Şu Van Van'ı çıkarmalıyız. Şey Van Van diyorum ya. Valentina'yı. Çok karıştırıyorum ikisini. V ile başlıyor ya ikisi de. Deniz de alsam olur aslında ama. Oy aşağıdan da farm geliyor. Gerçi doğacak bizimkiler. Çok vuruyorsun Valentin. Çok çok. Normal bir hasar değil ya. Onu kesebilirse muhteşem olur. Şu an eritmesi var ya. Ya bas işte ultini zamanında. Neyi bekliyorsun? Güzel Lord'u çaldı eleman. Aferin. Çocuğu desteklemem lazım. Tamam gaza gelme bu kadar. Sakin, relax. Tamam gel geri. Gel geri. Abi. <laughs> Nasıl ya? Nasıl ya? Bana biri açıklasın. Nasıl bu kadar rahat bir şekilde tekleyebiliyor beni? Nasıl ya? Abi yedi K ne? Nereden çıkıyor bir saniyede senin ya? Oy oy. Hasar çıkıyor bir şekilde takımdan. O yüzden ayaz kasacağım. Kankiler tek tek satmayın. Dön geri. Canı az. Ölen müebbet yiyor. Geri dön paşam, geri dön. Canın iyiydi. Geri dön. Geri. Oh iyi bari Lancelot kötü oynadı. Şu Badang ve Valentin sağlam vuruyorlar.
Çok güzel vurdum hadi. Orayı da oynadım çok güzel hadi. Çok güzel. Güzel oynadım oraya. Bozdum adamları hep. Toplanın beyler. W ult ult yapacağım ona şimdi ben. Siz vurun, ben öleceğim zaten. Oh çok güzel, öldüm mü? Öldüm ama sıkıntı yok. Relax kardeşim. Oh be, maçı kazandım ya. Nasıl şükrediyorum şu an içimden. Ya bırak Hero'ya, hem pratiğim yok. Sağda solda gördüğümüz videolardan gördüğümüz kadarıyla oynuyoruz. Bir de kaybedersem daha kötü olurdu. Hem ormanda oynuyorum hem de sırıldayım yani. Neyse ki yaptık bir şeyler. Bence ilk videoma göre ve pratiğim olmayan bir kahramana göre gerçekten güzel oynadığımı düşünüyorum. Hakkını verdik biraz. Çalışsam, pratik yapsam o da Paquito ile çok güzel şeyler yaparım ha. Çok fena plays'ler yaparım. Çok fena maçlar taşırım. Eğer pratiğim olursa. Bakalım, güzeldi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, buraya kadar geldiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. on beş K almamıza çok az kaldı. Sonrasında nasip olursa yirmi bine kayacağız. Ee, tekrardan teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşürüz.